Cemile Yalçın'ın mutfağına ve kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere güveçte karades yemeği yapacağım. Yarım kilo karades aldım ben, temizlenmiş karades. 4 adet domates, yarım çay bardağı çiçek yağı, 2 yemek kaşığı tereyağı, 4 tane yeşil biber, 1 çay kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı toz kırmızı biber, 3 tane de kapri biber. Ocağa koydum. Tavamız ısındıktan sonra yarım çay bardağı çiçek yağını döküyoruz. 2 yemek kaşığı tereyağı demiştim. İlk önce yarısını döküyoruz tereyağını. 1 yemek kaşığını eritiyoruz. Yeşil biberimizi ekliyoruz. Yeşil biberlerimiz kavruluncaya kadar karıştıracağız. Biraz. Arkasından kapri biberlerimizi atıyoruz. Biberlerimiz pişti. Şimdi karideslerimizi döküyorum. Tuzla karabiberimizi atıyoruz. Karideslerimizin rengi değişinceye kadar pişirmeye devam ediyoruz. Karideslerimizin rengi değiştikten sonra domateslerimizi ilave ediyoruz. Domateslerimizle birlikte 10-15 dakika pişecek. Ben de bir kırmızı biber attım. Karabiber dedim. Pardon, yanlışlıkla söyledim. Ama isterseniz siz arzuya göre yine karabiber atabilirsiniz. Pişti. Güveçlere bu şekilde koyuyoruz. Koyduk. Kalan tereyağımızı da üstlerine bırakıyoruz. Bu şekilde. Üstlerine de kaşar rendeledim. Kaşar serpiyorum. Fırında 180 derecede kaşarlar eriyinceye kadar pişireceğiz. Karideslerimiz pişti. Fırında 10-15 dakika beklettirdim. Cemile Yalçın'ın mutfağından sizlere afiyet olsun arkadaşlar. Tarifimiz açıklama bölümünde yer almaktadır.